Allah'ım be! Var mı ulan bana yan bakan? Ha, var mı? Ulan bir mikrofon ayarlayamıyorsunuz be, yazıklar olsun. Allah'ım be! Aman komiser Rabi, canım komiser Rabi. Attığın mermileri leblebi gibi yerim abi. Kelepçe kol saati mapushane sıraathanemizdir. Var mı ulan bana yan bakan? Oturun lan yerinize. Yahu adım var benim. Otursana yerine. Tabi bu çocuklar da böyle olur. Ben kendi çocuğuma söz geçiremiyorum ki. Efendiler efendiler, başıma ne iş geldi biliyor musunuz? Yahu sorsana ne iş geldi diye. He. Benim bir evladım vardı. Bundan bir ay önce delikanlı mı delikanlı. Onu ben teyzesinin yanına yolladım. Dokuz tane teyzesinin yanına. Bir de annesi on. Ulan diyorduk delikanlı evladımız var. Bir geldi, gitti. Ne mi oldu? Ya şey oldu işte. Kırıldı biraz. Kırıl... Kafası kırılmadı yahu. Neyse. Ulan ben nasıl yaşayacağım bununla be? Kör olacağım. Tarçın!
Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. Katibi bildir ki uzun eteği çamur. Bey babacığım müsaade eder misin? Katibin bildir ki uzun eteği çamur. Katibim almış eteği mahmur.
Al işte. Bundan bahsediyorum.
Katibim.
Hmm.
Hı?
Hmm.
Hı?
Ulan!
Ha, anladım bey babacığım.
Yarabbim hele şükür be.
Ay, müsaade eder misin?
Ne yapıyorsun lan?
Hmm.
Ulan gel lan buraya.
Ay, korkuyorum bey babacığım.
Gel lan buraya.
Çok korkuyorum bey babacığım.
Ulan gelsene buraya.
Geldim bey babacığım. Nasılsınız? Öpeyim elinizi peder bey.
Hırs! Çek elini. Ulan sen ne biçim adamsın be? He? Ulan sen ne biçim adamsın? Ben ne biçim adamsın? Ben etrafta delikanlı evladım var diye dolaşıyorum. Şu haline bak be. Senin yüzünden bıçkı Rıza'yı doğradım.
Ha, ne varmış benim yüzümde bey babacığım?
Ulan şuna baksana be. Senin yüzünden kasap Nuri'yi kestim.
Aa, ha, elinize sağlık, iyi yapmışsınız. Üstünüz kan oldu mu temizleyin.
Kes ulan kes.
Ay.
Ulan bana bak.
Bundan sonra Tuzsuz Deli Bekir'in oğlu delikanlı bıçkın bir adam olacak, tamam mı?
Tamam bey babacığım.
Ben ne yaparsam aynını yapacaksın, tamam mı?
Tamam bey babacığım.
İşe racon kesmekle başlıyoruz.
Tamam bey babacığım.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi önce bir nara at benim gibi. Allah be.
Aynısı mı bey babacığım?
Aynını yapacaksın.
Bir daha yapar mısın bey babacığım?
Ulan ne anlamazsın, bir daha yapıyorum. Allah be. Yap ulan aynını.
Teyit Allah be.
Allah kahretmesin seni be. Ulan öyle değil. Göğüs dışarı. Çek karnı içeri. Popo dışarıda. Kolları iyice aç. Şimdi var.
Teyit Allah Allah be.
Ulan bana bak. Karşıdan beş tane kasaturalı adam geliyor. Sana saldırıyorlar. Ne yaparsın?
E, kaçarım bey babacığım.
Öz! Tuzsuz Deli Bekir'in oğlu kaçmaz.
O zaman dayak yerim bey babacığım.
Öz! Tuzsuz Deli Bekir'in oğlu dayak da yemez. Salla. Çek kasaturanı.
Çektim kasaturamı.
Salla.
Aa, geçen gün kafede oturuyorum. Dört tane adam geldi başucuma. Ay bana çattılar. Bir ona bir ona bir ona bir ona tokat.
Ulan öyle değil, diğer türlü salla.
Ha, salla sana salla sana mendilini.
Ulan çek, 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 çek.
Çektim bey babacığım.
Ulan ne çekiyorsun be köktür?
Ah, ne vuruyorsun bey babacığım?
Ulan kasaturanı çek diyorum. Kasaturanı çek, adamlara saldır diyorum sana.
Ha çektim. Ay, gelin buraya, kafanızı gözünüzü kıracağım sizin. Kahrbela kahrbela, al sana al sana.
Ulan Allah kahretmesin seni, sustur lan, dur beceremedin. Yarın bir gün yaklaştı, askere gideceksin. Şınav pozisyonu al.
Ah bey babacığım, ellerim acır.
Şınav pozisyonu al.
Tamam bey babacığım.
Çek bir.
Dokuz on.
O ne lan? Oğlum beni diretme, adam gibi. Şınav pozisyonu al.
Tamam bey babacığım.
Çek bir.
Dokuz on.
Çek bir.
Dokuz on.
Ulan beni delirtme, adam gibi şınav pozisyonu al, adam şınavını çek.
Tamam bey babacığım.
Çek bir.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Üç. Aferin be sonunda. Ulan ne yapıyorsun sen be? Ulan herkese kalk ayağa kalk. Ulan kalk buraya kalk. Ulan sen ne biçim adamsın be?
Tamam bey babacığım.
Bunu beceremedin. Mekik pozisyonu al.
Ay o pozisyonu yapamıyorum bey babacığım.
Beyefendi hangi pozisyon istermiş?
Ah şöyle bir yatak istirahati verseniz çok hoşuma gider.
Hoş! Askerlikten gelip yatma yeri mi ulan? Ha?
Pardon bey babacığım.
Bana bak. Al şu bombayı.
Ah burada bomba mı var bey babacığım?
Al ulan şu bombayı.
Bey babacığım burada bomba mı var?
Ulan al şu bombayı.
Ah, burada bomba var, gözüme mi sokacaksın bey babacığım? Tamam aldım.
Allah hasbinallah ve nimel vekil. At patlar yoksa.
Ha!
Ulan nereye gidiyorsun be?
Patlar dedin ya bey babacığım.
Ulan bombayı er kişi patlatır, er kişi.
Ah bey babacığım, her kişi patlar, bir ben patlatamam bir bombayı.
Allah kahretmesin seni. Al şu bombayı.
Aldım bombayı.
Pimini çek.
Çektim pimini.
At yoksa patlar. Düşmana at.
Kahrol düşman, al sana bomba.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gel ulan buraya. Ulan sen ne biçim adamsın be?
Ah, vurma bey babacığım.
Ulan sen erkek misin be? Ulan ben erkek diye seni gezdiriyorum. Nişanlım bile senden ayrılmak üzere be.
Bey babacığım. Bak hakaret ediyorsun bey babacığım.
Sen ne biçim bir adam oldun iyice be?
Bak sinirleniyorum.
Teyzeleri sinirlen ulan.
Çok sinirleniyorum.
Lan iyice sinirlen.
Küfür edeceğim.
Et ulan küfür.
Küfür edeceğim.
Et ulan küfür.
Şurama geldi bey babacığım.
Et ulan küfürünü.
Ediyorum bey babacığım.
Et küfürü ulan.
Eşek, eşek, eşek.
Allah seni boğarım ulan boğarım. Ulan sen ne biçim bir adam oldun be. Mahallenin içine çıkamaz oldum. Ben adıyla sanıyla Tuzsuz Deli Bekir'in oğlu Tarçın'a bak be.
Bey babacığım.
Ulan. Sus ulan, baba deme bana.
Bey babacığım.
Baba deme bana.
Baba.
Sus oğlum.
Baba.
Baba mı?
Baba.
Oğlum?
Yıllarca sen çok kaba bir insan oldun. Senin yüzünden asıl biz hiç kimsenin önüne çıkamadık. Her gün, her gün annemi dövdün. Ona olmadık laflar söyledin. Hakaretler yağdırdın bizlere günü gelince. Arkadaşlarımın yanında o kadar çok eziliyordum ki baba. İşte bu yüzden annemlerle beraber sana bir oyun oynamak istedik. Belki babamız düzelir diye. Belki bizi bütün çocukları seven babalar gibi sever diye. Annemi seversin diye. Her şeyi düşündük baba. Sen belki birazcık düzelirsin diye. Onun için sana bu oyunu yaptım. Bilseydim asla yapmazdım baba. Çünkü sen eli öpülecek bir adamsın.
Ulan bana oyun mu oynadın he?
Baba!
Oğlum.
Baba!
Aslan oğlum. Aslan oğlum.
Efendim, gerçekten hayatım, hayatımızda yaşanan bir şeyler bunlar. Ben acı bir gerçeği söyleyeceğim. Hiçbir yerde konuşmadım. Ben de babasız büyüdüm. Onun için de şu anda ağladım hüngür hüngür. Babalar gerçekten çok kutsal insanlar. Ama annelerini dövmedikleri zaman, kaba